Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Turkish Backrooms oynayacağız arkadaşlar. Umarım videoyu seversiniz. Videoyu severseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kısacası beni. Hadi oyunumuza başlayalım. Neredesiniz lan? Ben çık be. Bas. Bas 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 bas. Geliyor. Ah! La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Oğlum bu ne? Beni kaç kişi kovalıyor? Beni kaç kişi kovalıyor? Ah! Geliyor. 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 Beni burada asla bulamaz. Hayır, hayır, hayır. Geliyor, geliyor, geliyor. Öldürme abi seni. Abi vallahi şaka. Arkamda. Arkamda, hala arkamda. Arkamda, arkamda. Gel, gel. Geliyor. Şaka. Ya aga. Ah, ah. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Kurtuldum, kurtuldum, gittim. Şansa bala kurtuldum. Gelme. Ferhat abi. Hayır. Aslında olmasan sana 30 saniye. Bir ses geldi. Hayır. Tofaş ne alaka? Tofaş nerede? Hayır. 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 Hayır.